Herkese selam.
Merhaba, hoş geldin.
Abi ne haber?
Merhaba mavi.
Şapkasıyla çocuğu çekmeseydin. Kuş sıçmış.
Ciddi misin? Evet, bu olmadı. Ver Gökhan abine.
Yok bu sene. Buna kel lazım abi. Buna net kel lazım.
Yok lan, çok güzel oldu.
Oldu oldu sana.
Karınca set.
Bakayım.
Kız. Benim değil, Barış'ın. Barış Bey'in. Buyurun Barış'ın tak. Görelim.
Videoda burayı keseceğiz değil mi? Tabii tabii.
Hayır, sakın. Sakın. Barış'ın.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selin. Bu Efes Bandosu'nun ilk YouTube videosu. Ee, şimdi yola çıktık. Selda Bağcan'la birlikte provaya gidiyoruz. Malum sezon geliyor. Sezon öncesi e, son prova için şimdi Kuşadası'ndan çıktık. Bodrum'a doğru gidiyoruz. Benzinlikteyiz. Onlar içeride. Hoş geldiniz. Bunu çekmeyi öğreneceğiz yani. Ben öne sen arka.
Sen çekiyorsun, ben ne öğreneceğim ya, bana ne?
Her geçen gelen geçen poz veriyor. Poz verilmesine gerek yok. <laughs> Kapak fotoğrafı yapalım.
Yapma.
<laughs>
Merhaba.
Etme.
Etmen kuzum.
Gördüğünüz gibi çok naif yemek yiyorum. Hiç öyle şeylerim yok.
Ya. <laughs> Kahveni içiyorsun.
Kahvemi içiyorum. E, formda kalmaya çalışıyorum.
Opet sponsorluğunda.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. İyi yolculuklar.
Hadi bye.
Şimdi Zuhal Müziğe geldik, değil mi? Zuhal Müzik'te miyiz?
Zuhal Müzik'teyiz efendim bugün.
<laughs>
Zuhal Müzik Bodrum.
Saat kaç?
Saat üçe çeyrek var.
Saat üçe çeyrek var. üçte Selda abla gelecekmiş. Onu bekleyeceğiz.
Evet, heyecanlıyız.
Biz bir kurulalım bakalım. Selda abla ne zaman gelecek?
Ee, otuz üç dakika sonra burada.
Ben üç dedim ama <laughs> beni yalancı çıkar. otuz üç mü dakika? Tamam.
Evet, otuz üç bir dakika.
Hadi zamanımız varmış.
Kendisi biliyorsunuz her zaman birazcık gecikir. Her zaman. Az solistimiz, başımızın tacı, ablamız.
Kırmızıyı versinler bana. Çok güzel yalnız.
Kırmızı derken? Kırmızı derken? Bu büyük oğlum. Taşıması zor.
İçişleri Bakanlığı'ndan aradılar da biraz sessiz olmadı.
Bütün her şeye basınca müzik mi oluyormuş?
Utandın mı?
Utandım. Ne dedi o bana?
Bütün her şeye basınca müzik mi oluyor?
Çok güzel soru, çok güzel bir soru sormuş. Ben de yıllardır bunu düşünüyorum gerçekten.
Şimdi Zuhal Müzik'teyiz. İçeride soundcheck yapılıyor. Selda abla bir on beş dakika sonra falan burada olacak. Ve normal provamıza başlayacağız. Bu bizim sezon öncesi e, son provamız. Çünkü Nisan'la birlikte, Mayıs'la birlikte normal konserlerimiz başlıyor. Biz şimdi dışarıya çıktık. Neden? Çünkü Selda abla geliyor. Onu karşılamak için dışarıya çıktık. Merhaba, hoş geldiniz.
Brass.
Brass section mı? Başka brass section var mı üzerinde?
Ha, bu şeyde daha iyi bu. Şefim, falan yapıyor.
Şefim bir ihtiyaç olursa yukarıdayız.
Onu brass yerine başka bir ses kullansak olur mu abla?
Ne gibi mesela?
Yani mesela Hammond'la deneyelim, synthi bir sesle deneyelim. Her türlü deneyelim. Sen bir bak. Zaten saksafon çalıyor. Mesela organla çalsa saksafonla beraber daha mı iyi olur bilmiyorum ki.
Bakalım organa da bakalım.
Bir beraber.
Yani üçü de tutturuyor. Üç bağlama olmaz. Üç ay o diyor. Biri beni çağırıyor, öteki beni çağırıyor. Allah Vazgeçmek yok ama çocuklar.
Ama üçü de elektro. İşte o tını öyle çıktı.
Yani yatın kalkın dua edin. Tek bağlamayla çalıyoruz gençler.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan. Bari sen her gece yorgun sesiyle, saat on iki vurduğu zaman beni, beni unutma, beni, beni unutma, beni, beni unutma. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Düz tabii. Gülen dünya. Tamam. Neredesin sen? Başka bir şey yaptın ama o da olur. <laughs> Hepsi uyar. Peki nereye geldik? Aa, beni unutma. Ha işte bu önemli. Burada o şeyler çok güzel oldu kızlar. Sizin tizler çok güzel oldu.
Şeyleri mi diyorsun? Çünkü ben her
Tizlere çıktınız ya, beni unutma.
Tamam. Tamam.
Anne ben geldim, yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamaktan. Böyle dedikten sonra bir final pek final yaptığım anlaşılmıyor. Dadam falan bir şey yapsak mı akor? Anne ben geldim. Ha ya da bu da güzel. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek, yılların telaşlarda bu kadar çabuk
Geçeceği aklımıza gelmezdi.
Olmadı. Uzatabildiğim kadar.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Nereye?
Ben gidiyorum. Ben bunun üstüne başka şarkı dinlemeyeyim artık yani. Dünyanın en güzel şarkısı olabilir.
Hangisi?
Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi.
İyi akşamlar. Bugünkü provamız bitmiştir. YouTube kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.